Biz hem sağlığı isteriz hem de cenneti isteriz tabi. Fakat bazen insanın başına hastalık geliyor. O zaman ne yapması lazım? Sabretmesi lazım. Şikayet etmemesi lazım. Dikkat etmesi lazım. Konuşmasına, duygularına hakim olması lazım. Ve o zaman sabrederek sevap kazanması lazım. Demek ki müminin iki tane büyük sevap kaynağı var. Şükrederek sevap kazanmak bir, nimetlerin geldiği zaman, nimetleri düşündüğü zaman, nimetlere erdiği zaman şükretmek. İkincisi de belalara, musibetlere, hastalıklara, sıkıntılara uğradığı zaman sabretmek. Eyüp Aleyhisselam'ın sabrını Kur'an-ı Kerim methediyor. Peygamber Efendimizin nasıl sıkıntılara uğradığını, sabrettiğini, sebat ettiğini, çalıştığını, gayret ettiğini biliyoruz. Ne kadar onu üzdüklerini müşriklerin biliyoruz. Hatta öldürmeye kastettiklerini biliyoruz. Hatta kendi doğduğu efendim sevgili beldesini terk etmek, hicret etmek zorunda bıraktıklarını biliyoruz. Bütün bunlara bu da yetmiyormuş gibi hicret ettiği yerde de efendim onu cezalandırmak veya onun efendim başlattığı nurlu hareketi söndürmek, Allah'ın nurunu söndürmek için nasıl ordu toplayıp da Medine'ye gittiklerini biliyoruz. Demek ki sabretmekle de insan sevap kazanır ve hatta sabırla insan daha çabuk olgunlaşır. Hatta tasavvufta da öyledir. Yani sabırla olan gelişme efendim nimetler içindeki gelişmeden çok daha fazladır, çok daha hızlıdır, çok daha kesindir. O bakımdan e, sabırla insanın bir derece kazanma sebebi. Ben şu Türkiye'nin haline bakıyorum da ne kadar üzülüyorum bilseniz. İlerici gerici diye bir ayrım, Sünni Alevi diye bir başka ayrım, efendim bilmem Türk Kürt diye bir başka ayrım, şöyle diye böyle diye bir başka ayrım. Ne lüzum var? Allah'ın birbirini seven insanlara bu kadar mükafatları verdiği dinimizde aşikar iken birbirimizi sevmek, birbirimizle dost olmak, birbirimize iyilik yapmak varken bu düşmanlık niye? Yani dostluk varken düşmanlık niye? Saadet varken mutsuzluk niye? Efendim huzur içinde yaşamak varken kavga niye? Efendim sıhhatli yaşamak varken birbirimizi yaşa- yaralayıp öldürüp hapse girmek, kabre girmek niye? Yani insanların bunları anlaması lazım. Aşık-ı sadıkların zamanıdır. Çünkü o zaman herkes uykudadır. Hiç kimsenin kimseden haberi yoktur. Riya yoktur, gösteriş yoktur, şöhret afetine bulaşmak yoktur. O zaman aşık-ı sadıklar, Allah'ı seven o muhib-i sadıklar, aşık-ı sadık olmak İslam'ın en yüksek mertebesidir. Bu tasavvuflar böyle söylüyor. Tasavvufta en yüksek mertebe aşk makamıdır.